Merhabalar. Bu videomuzda genel olarak herkesin karşılaştığı sorun olan e, bilgisayarın yavaşlaması, donması, kasması gibi sorunları ele alacağız. Hangi programı kullanırsanız kullanın ya da sadece bilgisayarınızı internet için bile kullansanız bilgisayarımızın işlem yaptığı C diskimiz dolabiliyor. E, bu da aynı anda birkaç programı çalıştırdığımızda donmalar, takılmalar, yavaşlamalar gibi sıkıntılar yaşatıyor bize. E, bunun sebebi C diskimizin içindeki geçici hafızanın dolmasından kaynaklanıyor. Bunun çözümü de C diskimizi düzenli olarak belirli aralıklarla temizlemekten geçiyor. Başlangıç olarak başlat menüsüne geliyoruz ve buraya çalıştır yazıyoruz. Çalıştır yazdıktan sonra uygulamaya tıkladığımızda böyle küçük bir pencere geliyor karşımıza. Ee, tabii biz bunu istersek klavyedeki kısa yol tuşlarıyla, yani Windows R tuşuna bastığımız zaman da yine çalışacaktır. Ee, bunu yazdıktan sonra da penceremiz açıldıktan sonra da Shift ve beş tuşuna basarak yüzde işareti ekliyoruz. Yüzde işaretini ekledikten sonra da buraya temp yazıyoruz. Yani temp İngilizce'de İngilizce kısaltılması olarak geçici manasına geliyor. Temp yazdıktan sonra yine Shift ve beş tuşuna basarak yüzde işaretini ekliyoruz. Bu kısımdan tamam dediğimiz zaman karşımıza temp dosyaları geliyor. Bunları da kontrol A yani C T R L A tuşuna basarak hepsini seçiyoruz ve istersek sağ tıklayarak e, buradan sil diyebiliriz ya da istersek direkt klavyedeki delete tuşuna basarak e, bunları silebiliriz. Bu şekilde arada sırada size hatalar verebilir. Bunun için de e, bunu geçerli tüm e, öğeler için yap diyerek yeniden dene diyebiliriz. E, bazı zaman silmeyebilir. Çok problem de değil. Bundan dolayı atla demeniz de yeterli olacaktır. Tabii bunu yine tüm geçerli öğeler için yap diyerek atla diyeceğiz. Çünkü hepsi için tek tek bize soracaktır. E, bu silme işleminin bitmesini bekliyoruz. Evet, silemediğini bıraktı. Çok önemli değil. Bunlar kalabilir. Çok problem değil. Ee, yine aynı şekilde çalıştır menümüze gelmemiz gerekiyor. Bunun için de Windows ve R tuşuna tekrar bastığımızda yine bu sayfamız karşımıza çıkacaktır. Buradan da bu sefer yüzde işaretlerini kaldırıyoruz. Yüzde işaretlerini kaldırıp sadece temp yazısı kalacak. Yine buradan tamama bastığımız zaman şu anda bu klasöre erişim izniniz yok diyebilir. Burada tabii yönetici olarak e, sizin girmenizi isteyecektir. Yine buradan devam diyebiliriz. Devam dediğimiz zaman da yine karşımıza çıkan dosyaların hepsini silerek yine delete tuşuna bastığımız zaman e, şu anda e, silme işlemlerini gerçekleştirmiş olacak. E, bunları silmek için korkmanıza gerek yok. Dediğim gibi Direkt silebilirsiniz. Bunlar geçici dosyalardır çünkü. Bunlar bittikten sonra bir sonraki aşamamızda yine bilgisayarımıza geliyoruz. C diskine sağ tıklayarak buradan da özellikler seçeneğini seçiyoruz. Burada da yine karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu ekranda da diski temizle butonuna tıklıyoruz. Evet, şimdi karşımıza disk temizleme diye ayrı bir pencere açıldı gördüğünüz gibi. Buradan ilk olarak sistem dosyalarını temizleyebiliriz. Yani buradaki şu görmüş olduğunuz sekmeye tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi şu anda geçici olan e, dosyaları silme işlemlerini yapıyor. Yine bu işlem sizin de yine dosyalarınıza bağlı olarak e, uzun sürebilir, birkaç dakika sürebilir. Evet, şu anda bu dosyalarımız da silindi gördüğünüz üzere. E, buradan da şu anda görmüş olduğunuz e, buradaki seçeneklerin hepsini seçiyoruz. E, buradaki bütün dosyaları da yine aynı şekilde tamam diyerek e, dosyaları kalıcı olarak silmek istediğinizden emin misiniz diye bir uyarı veriyor. Evet diyoruz, dosyaları sil diyoruz ve bu şekilde bunların da e, silinmesini sağlıyoruz. E, dediğim gibi bu işlem yine bir e, birkaç dakika sürebilir ya da daha uzun sürebilir. Bundan dolayı hani bunun dışında başka bir işlem yapmıyoruz. E, bu işlemleri dediğim gibi şimdiye kadar hiç yapmadıysanız bilgisayarınızda gerçekten bir rahatlama olduğunu hissedeceksiniz. Eğer bu videonun gerçekten sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız e, olumlu ya da olumsuz e, videomuzun altına, yorumlar kısmına e, bizimle paylaşmanızı rica ederiz. Dediğim gibi ayrıca bu tarz videoların devamının gelmesi için sizden ricamız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeniz olacaktır. Kalın sağlıcakla.